İnsan kendini gerçekten tanıyor mu sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız inşallah. Bizler çoğu zaman kendimizi anlamaya, ruhumuzdaki dalgalanmaları çözmeye, duygularımızın neden böyle olduğunu keşfetmeye çalışıyoruz. Ama belki de en büyük eksikliğimiz şurada, kendimizi tanımadan önce bizi var eden Rabbimizi tanımayı ihmal ediyoruz. Çünkü insan onun bir eseri ve her sanat eseri sanatkarını yansıtır. Allah'ı tanımak sadece bir inanç meselesi değil, aynı zamanda insanı ve psikolojisini derinlemesine kavramanın en güçlü yollarından biri.
O kendisini bize Esma-i Hüsna ile tanıttı. Bu isimler sadece birer sıfat değil, hayata, kendimize, ilişkilerimize ve ruhsal dünyamıza ışık tutan büyük hakikatler.
Bu seride Esma-i Hüsna'yı psikolojinin bakış açısıyla ele alacağız. İnsanın ruhunu nasıl iyileştirdiğini, duygularımıza nasıl yön verdiğini ve bizi nasıl bütünleştirdiğini birlikte keşfedeceğiz inşallah.